Sevgili dostlar, hepinize selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 Story Mode'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm hatırlarsanız arkadaşlar, kuyumcu soygunu için planlarımızı yapmıştık ve daha sonrasında bir araba çalmamız gerekiyordu. Bu arada demin Amanda beni aradı ve başının dertte olduğunu söyledi. Bu yüzden şimdi Amanda'yı kurtaracağız. Şu anda polis arkadaşımız biriyle konuşuyor. Onu görmeden indirmemiz gerekmekte. Hop, yanlış adamı indirdik. Hop. Pardon hocam. Siz bayılın bir dakika. Amanda kafanı ne dertlere soktun yine. Tamam tamam, gidiyoruz, kes sesini. Kadın da beni delirtiyor gerçekten. Geçen bölüm hatırlarsanız soygun planları vesaire yapmıştık. Ondan sonrasında bir araba çalmamız gerekiyordu. FIB arabası çalmamız gerekiyordu. Gereksiz yere o kadar insanı öldürdük. Hepsi senin yüzünden karı. Gidiyoruz işte, kes sesini, Allah Allah. Abi ne yapıyorsunuz? Bütün NPC'ler beni yakalamak için bir araya gelmiş gibi anasını satayım ya. Tamam, kes sesini ablacığım, kes sesini. Bu Amanda kadar ben şıllık bir karı görmedim ya. Geçen bölüm hatırlarsanız arkadaşlar bizi tenis koçuyla aldatmıştı. Üstüne üstlük bize mesaj çekmişti. Bana yeni bir tenis koçu lazım diye. Kadın çok doyumsuz ve hala şu anda da bağırıyor. Geri zekalı. Bir salmadı bizi. Evet, kurtulduk. Şimdi geri gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi geçen bölüm neredeyse 3. konuşmamı yapıyorum. Ne oldu? Abi yapma, burada kaldık deme. Kaldık değil mi? O zaman dümdüz çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi yürürken arkadaşlar şöyle bir durumdan bahsetmek isterim. Geçen bölüm hatırlarsanız zaten soygun görevlerini vesaire, yani soygun görevlerinde falan kurmuştuk Lester'la beraber. Bu bölüm soygunumuzu yapacağız. Paraları cukkaya indireceğiz ve daha sonrasında işi bitireceğiz. Serinin şu anda 4. bölümü olması gerekmekte. Yani her türlü sıkıntıya rağmen seriyi devam ettirmeye uğraşıyorum sizler için. Eğer siz de beğenirseniz serinin devamı olarak bir like'ınızı esirgememenizi rica ediyorum. Şu arabayı durdur. Oha oha, yavaş yavaş, ayı hayvan. Hiçbiri de durmuyor ha, bak hiçbiri de trafikte durmuyor. Adamsın lan sen. Gerizekalı. Şu küçük arabada gözüm kaldı. Karıyı vurmayın lan. Karıyı vurma. Bekle bekle. İn in in. Seri in abi. Hatta Amo. Amo. Güzel bir kısaltma ismi oldu. Hadi şuradan aralardan sıyrılalım. Los Santos'ta kimse araba kullanmayı bilmiyor anasını satayım ya. Tamam. Amanda'yı bıraktık arkadaşlar. Bir ton konuştu. O konuşmaları da geçtik. Duymak istemiyorum artık sesini. Artık irite edici olmaya başladı. Şimdi gideceğiz. SWAT arabası. Demin FIB arabası demiştim ama SWAT arabası çalacağız. SWAT arabasını çaldıktan sonra arkadaşlar görev için hazırlanmış olacağız. Normalde dediğim gibi bunun iki tane planlı seçeneği mevcuttu. Ancak biz patküt dalacağız dediğimiz için şu anda sadece tek bir SWAT aracına ihtiyacımız var. Eğer ikinci seçenek olmuş olsaydı bizim iki tane arabaya ihtiyacımız olacaktı. Bir heist arabasına, yani bankacı arabasına, bir tane de ilaçlama arabasına ihtiyacımız olacaktı. Şu anda sadece SWAT arabasını kovalamamız yeterli. Arkadaşlar demin arabayı kaçırdık. O yüzden direkt yolun karşısından gelen arabayı denk düşüreceğim. Şuradan bütün trafiği de kapattık ama olsun. İn arabadan.
Arkadaşlar zor da olsa arabayı aldık. Bayağı taradılar orada beni. Hepsini öldürmek zorunda kaldım. Şu anda da polisler peşimde maalesef. Şimdi polislerden kurtulacağız. Daha sonrasında arabayı Lester'a teslim ettikten sonra göreve başlayacağız. Siren sesleri bitti. Polisler de yavaş yavaş gitti arkadaşlar. Bu arabayı alıyoruz. Götürüp Lester'ın yerine park ediyoruz. Araba hazır diyor. Gel ve takımınla tanış diyor. Evet, şu anda planlamaları vesaire yaptık. Franklin'le beraber içeri gireceğiz. Hop. Kafayı çarptı. İki kere düştük anasını satayım. Bu nasıl bir şeydir? Ben bildiğim kadarıyla şöyle bir durum söz konusu. Motorlar bu arabanın arkasına geçiyor. Ama şu anda motorlar nerede? Arabanın arkasında mı? Peki bu araba nereye gidiyor? Biz aynı yöne gitmiyoruz çünkü onu. Aynı yöne mi gidiyoruz? Bilmiyorum. Yani biz sonrasında gidiyoruz. Eğer biz o vanı takip edersek ne oluyor? Nasıl oluyor bu? Evet arkadaşlar. Bankayı diyorum. Jewelry'yi soyduk. Mücevherat dükkanını soyduk. Şu anda polislerden kaçacağız. Polisler fazlalıkla peşimize takıldı. Umarım yakalanmayız. Sürücüleri zayıf seçtim. Zayıf seçmemin nedeni normalde yol üstünde takılırlarsa parayı oradan toplayabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden sürücüyü zayıf seçtim. Ama sürücülerden hiçbirisi takılmadı, sıkıntıya girmedi. Bence soygunu başarılı bir şekilde bitireceğimizi düşünüyorum. Tamamdır abi. Şu anda kulaklıktan karşı takımla, yani karşı takım dediğim bizim diğer ekiple konuşuyoruz, motosiklet ekibiyle. Hop. Yanlış yere girdim abi. Sıkıntı oldu. Sağ taraftan ilerleyelim koçum. Tamamdır. Peşinizdeyim. Sağ taraftan çıkacağız. Planımız işliyor diyor. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar zannedersem Michael'a geçtik şu anda. Polisleri alt etmek için motorcuların peşindeki polisleri atlatmamız gerekecek. Sağdan soldan girişiyoruz hepsine. Sen de yürü uza buradan. Sol tarafa. Tamamdır. Tamam, sıkıntı yok. Hop. Seni de aldık buradan. Sola kıvrılın, ben öne geçeceğim. Tamamdır. Motorcuları aldık arkadaşlar. Sıkıntıya girdik ama iyi. Buradan en azından bir 4 milyon falan vururuz arkadaşlar. Kaç kişiyiz? 5, 6 kişiyiz zannedersem.
Oh, man. Yeah. All in a day's work, homie.
Franklin'le ben 2 kişiyiz. Diğerleri 4, Lester'la beraber 5 kişi. Lester'ın da payını hesaba katarsak 7 kişilik bir bölüm olacak. Ayrıyeten de 2 milyon dolar Martin Madrazo'nun hesabına yatacak. Franklin'le şu anda olaya devam ediyoruz. Eve dönelim, bir oyunu save edelim arkadaşlar. Videoyu da ufaktan bitirelim. Umarım videomuzdan memnun kalmışsınızdır. Serimiz hızla devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.